Arkadaşlar, bugünkü masalımızın adı Altın Yumurtlayan Tavuk.
Evet, başlayalım bakalım. Altın yumurtlayan tavuk. Bir zamanlar çok yoksul bir köylü varmış. Öyle yoksulmuş ki bir gün yiyecek bir lokma ekmeği kalmamış. Cebinde kalan son parasıyla ne alacağını düşünmeye başlamış. Gidip biraz sebze meyve mi alsın yoksa bir parça ekmek mi? Hmm. Sonunda bir tavuk almaya karar vermiş. Kendi kendine, hiç olmazsa her gün yumurtasını yerim. Böylece açlık da çekmem. Çok yaşlanırsa ya da hastalanırsa keserim, etini yerim. Bir süre böyle idare ederim demiş. Ertesi gün pazara gitmiş. Pazar kalabalıkmış. Tezgahlarda çeşit çeşit yiyecekler. İmrenerek bakmış adamcağız. Sonra tavukların satıldığı tezgaha gelmiş. Besili bir tavuk seçmiş. Satıcıyla sıkı bir pazarlıktan sonra tavuğu almış. Bak burada tavuk. Akşam evine gelince tavuğu kümese kapatmış. Ertesi sabah uyandığında çok acıkmış. Çünkü akşam bir şey yemeden yatmış. Hemen kümese koşmuş. Pişireceği yumurtanın hayaliyle bakmış ki tavuğun altında pırıl pırıl bir yumurta duruyormuş. Çok şaşırmış. Şaşırmış şaşırmasına ama bir o kadar da sevinmiş. Heyecanla eğilip yumurtayı almış. Evirmiş çevirmiş. Yumurtayı incelemiş. Evet evet, bu kesinlikle altın bir yumurta demiş. Sevinçle fırlamış sokağa. Köylü soluğu bir kuyumcuda almış. Altın yumurtayı satınca çok parası olmuş. Sonra bir nefeste pazara gitmiş. Çeşit çeşit sebzeler, meyveler, et, süt, peynir, neler neler almamış ki. Evin kilerini ağzına kadar yiyecekle doldurmuş. Bu arada köylünün zenginliği de artıyormuş. Altın yumurtalar sayesinde varlıklı bir adam olup çıkmış. Kendisine kocaman bir kö- köşk yaptırmış. Yeni giysiler diktirmiş. Hizmetçileri, uşakları bir dediğini iki etmezmiş. Böylece lüks bir hayat sürmeye başlamış. Artık günde bir tane aldığı altın yumurta yetmez olmuş. Gözlerini kısmış, yumruklarını sıkmış. Tek tek altın yumurta almak işime hiç gelmiyor. Hepsini bir seferde almalıyım demiş. Tavuğu kesip içindeki tüm altınları almaya karar vermiş.
Bütün altınlara sahip olayım derken altın yumurtlayan tavuğunu da kaybetmiş. Açgözlülüğü yüzünden altın yumurtaları tamamen yitirmiş. Köylünün bu hali bütün açgözlülere iyi bir ders olmuş.
Masal da burada bitmiş.